Of of, 5 yıldır buradayız Betül.
Evet ya.
Artık çıkmamız gerekiyor. Son bugün çıkacağız.
Ne yapacağız peki? Nasıl çıkacağız?
Polisler çıkaracak. Kaçmayacağız bu sefer. O yüzden 5 yıl bekledim. Yoksa ben burada bekler miyim?
5 yıl mıydı hapiste yatmamız?
Evet. Bir şey yapmadık ki, soygun yaptık sadece. Normalde 2 yıldı. Kaçtığımız için 5 yıl oldu.
Üf ya, niye kaçtık biz?
Bilmiyorum ki ya.
Hep senin aklına uydum.
3 bölümdür kaçıyoruz. Bu bölümde kaçmayalım dedim.
Ama öyle heyecanlı olmuyor işte.
Daha heyecanlı şeyler de gelir ileride. Of of, sıkıldım. Sevinebilirsin Cemo. Artık çıkıyorsun. Senden kurtuluyoruz. Hadi görüşürüz. Sonunda.
Sonunda.
Oh, sonunda. Ben bir tıraşa gideyim. Sen eve git, tamam mı? Ben geliyorum. Oh ya, sonunda geldik güzel evime. Ev biraz kötü ama olsun, idare edeceğiz. Of, yorulmuşum, şuraya bavulu şuraya koyayım ya. Bizim iş bulmamız lazım Betül.
Evet ya, ama ev güzelmiş, tatlı.
Ben bir şirkette çalışmaya karar verdim. Bana da istek geliyordu zaten durmadan.
Ben?
Seni bilmem. Seni belki alırım işe.
Bir an buranın televizyonu yok sandım.
Aa, varmış. <laughs> Ben de yok sanıyordum. Aa, şurada ne yazıyor ya?
Aa,
Strong Grong yazıyor.
ne? Çevireyim mi?
Çevir.
Spring. Neymiş bakayım?
İlkbahar. Karbahar da olabilir.
Karbahar mı?
Orada bahar. Spring ne ya? Spring'den sonra bahar kışı.
Bahar kışı.
Öyle bir şey yazıyor ya.
Televizyona bakar mısın?
Lan kediyle köpek aşk yaşıyor.
Değiştirelim.
Lan ne oluyor oğlum?
Ne oluyor ya?
Birisi delirmiş aşkına. Televizyon elektrikler mi gitti? <laughs> Allah Allah.
Bak şunu göstereceğim. Gel gel.
Oy, Survivor güzel.
Niye kapandı ya? Aha, bu ne lan?
Kapanmadı. Bu ne ya? Oy, bu havuza bir gün gideriz ya.
Aynen.
Ne yazıyor orada? 311 dolar mı? Yok, gitmeyiz gitmeyiz. Biz ilk önce iş bulalım ya.
Aynen.
Aynen aynen.
Tamam, sen
Bu tablo ne anlama geliyor?
şuradaki mısırları büyüt. Ben iş bakmaya gideyim. Seni de alırım sonra, tamam mı?
Burada geldiğimizde mısır var mı diye biliyordum. Bana mı öyle geliyordu?
Mısır mı? Ne mısırı la?
Ben mi körüm?
Aa, bunlar mısır. Bunlar havuca benziyor.
Aynen havuca benziyor.
Elma da olabilir.
Aa bu ne?
Oo, burada neymiş? Corn varmış. Street. Tamam, ben işe gideyim.
Ben de geleyim mi? Belki bana da çıkar.
İyi tamam, hadi gel gidelim. Evet Betül, bugün seni iş görüşmesine götüreceğim. Hadi gel bin motosiklete.
Bilmiyorum.
Gidiyoruz. Hortlak gibi duruyorum ben.
Niye öyle duruyorsun?
Bilmiyorum ha. Düzeldim. Ellerimi kullanmadan sürüyordum motosikleti. Gördün mü?
Evet.
Mükemmel sürüyordum ya. Oo, çarpacaktık. Ha. Seni iş görüşmesine götüreceğim ama iş görüşmeni ben yapacağım.
Nasıl yani? Beni götüreceksin ve sen yapacaksın.
Evet, çünkü buranın patronu ben oldum.
Aa, İbrahim yazıyor.
Ne sandın? Hadi gel seni götüreyim içeri. Evet Betül. Evet, şimdi seni bu işe uygun musun diye kontrol edeceğim. Evet. Yaşın kaç Betül?
21.
Boyun?
1.50.
Başka.
Şaka ya şaka. 1.60. Ne 1.50'si? O kadar kısa mıyım?
Hiç çalıştı mı bu işte? Ben 1.70'im. Sen nasıl 1.60'sın? Aramızda 20 santimetre fark var. Yalan söyleme bak.
Ya hayır.
Tamam, devam edelim. Hiç bu işte çalıştın mı?
Yani diyebiliriz.
Nasıl yani diyebiliriz ya? Bu işte çalıştın mı, çalışmadın mı?
Çalıştım mı desem, çalışmadım mı desem. İkisi de yalan da doğru da olacak. Nasıl ya?
Ya sen çalıştın mı, çalışmadın mı onu söyle bana.
Çalıştım ama çalışmadım.
Bana bir tek cevap ver. Çalıştın mı, çalışmadın mı?
Bir günlüğüne çalıştım galiba yani.
Düşünelim. Bu şirketi seni alıyorum. Çünkü şirkette kimse yok. Bir tek ben varım. Burayı tek başıma yönetiyordum. Biraz yük indirdin. Aferin.
Ya yine mi toplu oynamaya başladın ya? Bir bırakmadın şu topu.
Ya o top sus, sana ne ya? Orada dursun, elleme sen. Bak burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Bak gel gel gel. Burada ne yazıyor?
Ne yazıyor? İbrahim yazıyor.
Evet. Bak şimdi gel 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 gel.
Geleyim geleyim geleyim.
Bir dakika. Ha.
Niye oturdun?
Burada ne yazıyor?
Betül yazıyor.
Evet, bunu sen yazdırdın biliyorsun yani. Niye bu kadar heyecanlanıyorsun ki?
Ya niye bozuyorsun keyfimi?
Ay pardon. O zaman evet, burası senin masayı da sen ayarlamıştın böyle biraz yamuk dursun diye.
Ya susar mısın?
Biz senin için yaptırdık bu masayı.
Evet. Ay keyfim şimdi yerine geldi.
Rengini de sen istediğin için böyle yapmıştık. Yani böyle olmasını uygun gördük kızlar için.
Evet, çok teşekkürler.
Bilgisayarını da sen seçmiştin.
Ben mi seçmiştim?
Yok, ben seçmiştim.
Heh, tamam.
Tamam o zaman. Ben yerime gidip oturup çalışacağım. Ya bu bilgisayar çalışmıyor mu ya? Allah Allah. Tuşları da çalışmıyor ya. Oh ya, sonunda yeni evimize de geldik. Gel gel. Bir yıldır orada çalışıyorum ya. Patron benim artık, bak sen benim şeyimsin. Ne oluyordu, ne deniyordu ona?
Ben de bilmiyorum.
Hizmetçimsin köle.
Ya ne hizmetçisi?
Dur, ona ne deniyordu?
Ev mi süpürüyorum ben?
He, sen benim muhafızımsın. Yok, o da demiyordu. Korumamsın he. Tamam, şimdi geldi aklıma.
Koruma mı? Ben kapıda nöbet mi tutuyorum?
Evet, kapının önüne git şimdi. Ben televizyona bakacağım.
Saçmalıyorsun değil mi?
Sana maaşını ben veriyorum. Git buradan. Yok ol.
Bu bir saçmalık. Sen de çalışmam ve tek başına kalırsın.
Maaşını 1000 Robux yaparım.
Ne? 1000 Robux mu?
Evet.
Arttırman gerek. Bu benim için en düşük.
1500.
Arttır.
Ya ben bile 2000 alıyorum ya.
Ben de 2000 alacağım o zaman.
Bütün maaşımı sana mı vereyim?
İyi, tamam, 1500 yeter.
Tamam, git şimdi.
Yalnız koruma olmam. Odam neresi?
Odana git, yukarıda bir yerde de bulursun sen. Ben kurt izleyeceğim.
Ne izleyeceksin?
Kurt kör müsün? Önümde kurt var. Kelebek mi var?
Bu ne ya?
Ya sana ne, sen git yukarıya Allah'ım yarabbim.
Ben de izlemek istiyorum belki.
Ya boş ver sen.
Aa, bize spor salonuna gidelim mi?
Gideriz gideriz, sen bir git şimdi.
Ya gitmek istemiyorum belki.
1500 dolar istiyorsan, ay Robux istiyorsan odana git hemen. Koş. Koş koş, naş naş naş.
Sanki babam ya.
Olabilir, boyum çok uzun.
Ya şu boy meselesine taktın kafayı.
20 santim uzunum senden.
Hayır, ben 1.60'ım, ölçtüm.
1.90'ım, ölçtüm.
Ne? Ne ara uzadın ya? 10 saatim
Ben uzarım, hadi sen odana git.
diyorum.
Git.
Maaşımı da alırım.
Alırsın.
Of ya, ne yapacağım şimdi?
Hangi oda benim?
Yukarıdaki sağdaki oda senin. Ne yapıyorsun burada?
Nerede ya?
Ben gidiyorum.
Sen mi iş mi çeviriyorsun?
Hayır, ben oturacağım.
Tamam, ben gidiyorum. Ben buradan niye çıkamıyorum?
Bay bay.
Nasıl bir merdiven yaptırmışsın?
Alo.
Oğlum, biz babanla sana gelmeye karar verdik. Saat 8'de havalimanından al bizi.
Anne saat 7:30. Nasıl yetişeceğim ben size ya?
Oğlum yetiş bir şekilde geliyoruz.
Tamam anne, hadi hoşça kal. Ya bir de bu çıktı başıma ya. Of of of. Kesin peşlerine yine birini taktılar ya.
Nereye gidiyorsun?
Annemle babamı almaya gidiyorum ya.
Ben de geleyim mi?
Olur. Her geldiklerinde başlarına bir iş geliyor. Bu sefer inşallah iş gelmeden gelirler. Hadi gidelim ya. Senin eski ev de burada kalmış. Bir satmadın evini ya.
Niye satayım? Sen niye satmıyorsun, ben satıyorum.
Benim evim lüks. Seninki gibi fakir evi değil. Ama fakir evi de değil o. Benim evden daha güzel.
Satsam ne kadar eder biliyor musun?
Senin ev en azından para getiriyor. Benimki para götürüyor. <laughs>
Ya bari satayım da bir denize menize gidek, böyle olmaz yani.
Ya denize benim çok param var. Denize de gideriz. Yani her şey 10 Robux zaten burada.
Hani 380'de televizyonda öyle gösteriyordu.
Herhalde kız satıyorlar ya. 10 Robux olmaz yani.
Aman bana ne ya. Ben tatile gitmek istiyorum, onu bir söyleyeyim.
Aa, onlar 5 gecelik. O yüzden 300 Robux.
O zaman 5 günlük gidelim. Benim şu an tatile çok ihtiyacım var.
500 Robux mu vereyim? Ne istiyorsun? Para mı kalmasın bende?
Benim param yeter.
Of, tamam hadi biz bekleyelim. Gelir annem gelir ya. Oğlum biz geldik.
Bir tanecik annen geldi.
Annen ecik yaşlanmışsa ben hiç yaşlanmadım. Mükemmelim yine.
İlk önce kendi tipine bak.
Benim tipimde bir şey yok. Sen kendi tipine bak yaşlı kadın.
Ben miyim yaşlı kadın? İlk önce yaşlanmış saçlarına bak.
Olsun yine de senin gibi değilim ben. Surata bak ya.
Ben en azından makyaj yapıyorum ve bakımlıyım. Sen kendine bak.
İşte makyaj yapmasan cadıya benziyorsun. <laughs>
Ya. Baba.
Hoş geldiniz baba. Oğlum bir dur da biz de arabaya binelim. Sonra konuşuruz ya. Allah Allah, bin hanım sen. Bin şu arabaya hanım.
Bastonumu bulamadım, ayağım yamuluyor.
Ya ne ya hanım, bin şu arabaya. Ne yapıyorsun orada ya? Çabuk bin şu arabaya hanım. Ora bura benim yerim. Bir arkadan bin, arkadan.
Tamam ben nereye?
Oraya bin oraya. Tamam orada otur, biz gidek.
Tamam.
Anne ne yapıyorsun orada?
Baban otur dedi, oturuyorum.
Ya iyi tamam ya, biz gidek hadi ya.
Oğlum kız nerede anne kız?
Anne kız işte ya, çalışıyor. Parayı kim getirecek eve? O getirecek tabii ki.
Oğlum ayıp ayıp.
Ya ne ayıbı, ben sizi almaya geldim. Siz yine başınızı belaya mı soktunuz?
Yo ne belası. İki günahsız insanız şurada.
Hanım sen bir sus. Oğlum peşimize ecük mafya düştü de. O yüzden biz de sana geldik. Duyduk ki sen zengin olmuşsun, böyle bizi koruyabilirsin diye. Ya baba ya, ben sizi nasıl koruyayım? Param var da adam tutmadım daha. Bak daha dedin. Lan kadın düştü. Anne nasıl düşmeyi becerdin? Anne ne oldu sana anne? Güneşleniyor mu? Anne, annem güneşlen sen. Ben doktor çağırıyorum, hemen hastaneye götürecekler seni anne. Anne o arabaya nasıl bir biniş şekli anne, ne oldu sana anne? Hemen götürüyorum seni anne. Annem yamuldu doktor. Buraya eğileyim bari. Anne çabuk gel. Lan araba girmiyor. Hop. Geldik. Anne çabuk koş koş. Koş anne koş. Gel sen anne, neyi bekliyorsun? Gel gel. Gel bir şey olmaz anne gel. Sen bunlara alışıksın. Gel yürü. Anne. Ne oldu sana?
Baban aldatıyormuş dedi rüyamda. Ben de uyandım.
Anne ben ona demiyorum. Senin yüzüne bir şey olmuş. Erkek olmuşsun.
Nasıl?
Evet.
Makyajım silinmiş.
Anne ne yaptın? Erkeğe dönmüşsün. Anne sen yürüyerek gel en iyisi.
Oğlum vallahi ayağım sakat. Oğlum.
Anneciğim tamam gel bin bin götüreyim seni. Ay ben böyle yaşlı bir kadın görmedim. Ay ben böyle bıyıklı.
Baban nerede?
Anne sen orman adamısın.
Ne?
Evet anne.
Ne diyorsun?
Biz evimize gidelim anne.
Ne diyorsun?
Anne.
He.
Ben işe gidiyorum anne.
Tamam. Bu arada oğlum gelirken fondöten al. Fondötenim bitmiş. Yüzüm kaydı bütün.
Bence de anne. Ben sana bir ton fondöten alırım gelirken.
Tamam oğlum.
Hadi görüşürüz anne. Bak evde fondöten vardı, onu sür bak. Dedem valla işte babam.
Bitti bitti oğlum bitti.
Anne sen niye bu kadar fazla kullanıyorsun ya? Of of.
Bey! Bey!
Efendim.
Neredesin?
Yukarıda uyuyorum.
Nerede bu ya? Evi de bilmiyorum.
Of of çok güzel bu uyku ya.
Bey bey aşağı gel de iki muhabbet edelim.
Muhammed mi edelim? Muhabbet edelim diyeceksin herhalde hanım.
Ya kelimeleri de unutuyorum. Takma kafaya. Gel hadi.
Tamam geleyim. Hadi gidelim hanım.
Tatlı yapmıştım. Belki yeriz.
Tatlı mı? Senin elinden mi?
Evet.
Of senin elinin tadı da çok kötü oluyor ya. <laughs> Bir değişik oluyor ya.
Yeme o zaman. Yapmıyorum sana daha bir şey.
Tamam yap yap yerim yerim. Artık elinden zehir olsa yemek zorundayım.
Tamam bekle sen orada ben getiriyorum.
Tamam ben televizyona bakayım. Bu neymiş ya? Arabaymış marabaymış. Oo soygun. Soygun yapmayı öğreneyim. Bir dakika ya. Bu ekrandaki benim oğlan mı ya? Allah Allah. Dondurma mı yiyorsun hanım?
Yo bey bey yemiyorum yemiyorum.
Nerede yemekler vallahi bak. Beni delirtme, yemekleri yap.
Bey sana yemek memek yok. Sen benim yemeklerimi yemiyormuşsun. Anam dedi de ben seninle yine de evlendim. Anamın dediği sözü pişmanım pişman.
Asıl benim anam zorladı. Ben seninle evlenir miyim? Şu tipine bak.
İlk önce kendi tipine bak. Fondötenim bitti diye böyleyim.
Ben fondötensiz yakışıklıyım. Fondötenli ne kadar olurum acaba? Şu tipime bak maşallah. Tü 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 tü.
O tipini ilk anca uzaya çıkarsın uzaya.
Evet. Mars'a da çıkarım böyle ben. Kafama baksana. Şeye benziyor, Satürn'e bak. Saçımdaki beyazlar da halkam.
Tamam hadi, hadi git otur ben sana yemek yapacağım.
Tamam yap yap. Oturayım ben. Oğlum ne zaman gelecek ya? Akşam oldu ya.
Ay şu görmeden en sevdiği çikolatadan bir tane yiyeyim. Anca o mu yiyecek?
Bir dakika, bu ne dedi, bu ne dedi? Sağır değiliz, yaşlıyız ama. Benim çikolatamı benden habersiz mi yiyorsun sen?
Aa! Ya iki tane var dolapta. Birini ben yesem ölür müsün?
Ölürüm.
Vallahi anam dediydi. Pişmanım, pişmanım.
Ya ben senin ananla mı evleniyorum, seninle mi evleniyorum ya Allah'ım.
Anam senle evlenme demişti. Babam ikna etti. Yoksa ben senin kılını ellemezdim.
Beni de teyzem ikna etti ya. Güzel kızdır dedi. Makyajı yoktur dedi. Bir açtım senin şeyini. Bir baktım makyaj bir ton.
Eskiden makyaj kullanmazdım.
Dişler sapsarı böyle gülümsüyorsun bana. Tam bunun gibi gülümsüyordun bana. Bir de giymiş havalı ceket gibi bir şey bana var ateşleniyor.
Git burnuma estetik yaptır o zaman. İlk önce kendi burnuna bak. Hokka kadar.
Sen de estetik olmaya yer mi kaldı hanım?
Hiç de bile yüzümde hiçbir estetik yok.
Senin yüzünde estetik mi yok?
Evet, aç film izleyeceğim ben. Bu ne ya?
Kurt.
Değiştir şunu.
Oğlum çok severdi kurtları.
Ay ben oğluma yemek hazırlamayı unuttum. Üf, anca yatıyorsun. Git yemek hazırla biraz.
Ben mi?
Evet sen. Tuz şu dolapta, şu şu dolapta, şu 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 dolapta.
Şu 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 da şu bu.
Ya anne işte hadi ben film izleyeceğim. Bugün yer değiştiriyoruz. Hadi bakalım.
Tamam ben bulaşıkları yıkayayım. Elimi yıkıyorum ya. Of of.
Oh be, ben günlük böyle dinlenirim her gün.
O televizyona baktım. <laughs>
Bey yine mi tıkınıyorsun ya?
Bulaşıklar senin görevin. Benim görevim tıkınmak.
Ya yemek memek yapmıyorum. Gidin dışarıda yiyin.
Oğlum gelmedi, bir şey mi oldu acaba ya?
Hep seni gördüm.
Dur. Of hanım of, bizim işler de zor. Anam birine çarptık anam. Çabuk arabayı çek. Oo. Hanım birine çarpmışız. Anam ne yapacağız şimdi? Polisler de gelir. Kaçsak mı? En iyisi biz hapishaneye gidelim direkt hanım, hiç beklemeden.
Ben yaşıyorum.
Ne yapayım? Oo, şöyle de ezek de tam olsun. Kendimiz isteyerek gidelim hanım hapishaneye. Yapacak bir şey yok.
Ya senin kafada var mı bey ya? Hapishanede ne kadar yatacağız haberin var mı?
Boş ver. Ya polis bey evladım, biz birine çarptık da yani o yüzden suçumuzu kabullenmek için bir kıyafetçiye gittik. Hırsız kostümü aldık. Geldik suçlu kostümü. O yüzden bizi cezalandıracak mısın, ne yapacaksın bilmiyorum. O yüzden geldik işte. Beyefendi isminiz ne? Kemal evladım. Bir dakika. Cemal'in babasının adı da Kemal'di. Oğlunuz var mı? Evet, bir tane var evladım. Adı ne? Cemal.
Oğlu bitti, babası başladı ya. Hemen geçin, hemen geçin hapishaneye. Yürüyün, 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 yürüyün.
Dur.
Of hanım of. Yine oğlum Cemo gibi düştük biz de hapse. Of of. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya 300 like gelirse Hırsız Cemo 4 gelecek. Önceki videoya 200 like gelmişti. Hatta 200 üzeri gelmişti. O yüzden bu videoda da Hırsız Cemo 3 olduğu için 300 like istiyorum. 250 de olabilir yani. Ne kadar atabiliyorsunuz arkadaşlar. Uzun zamandır da Hırsız Cemo atmıyordum arkadaşlar. Bir sorun oldu ama Hırsız Cemo 4'te 400 abone de gelecek. O yüzden abonelere basmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Görüşürüz.